Evet, kayyum uygulamasıyla ilgili olarak burada çok konuştuk. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yarattığı, icat ettiği bir darbe pratiği aynı zamanda. Hepimiz hatırlarız ya da yaşı uygun olan hatırlar. 12 Eylül Askeri Darbesinden sonra, faşist darbeden sonra böyle bir kayyum uygulaması Türkiye'nin gündemine gelmişti. Darbeden sonra belediye başkanları görevden alınmış ve yerlerine kayyum atanmıştı. Fakat 2 veya 3 yıl sonra yeniden seçim yapılıp kayyum iradesine son verilmişti. Ancak 15 Temmuz darbe girişiminden sonra da Adalet ve Kalkınma Partisi bu darbe girişimini bir fırsat bildi ve özellikle Doğu ve Güneydoğu'da Kürt yurttaşlarımızın yaşadığı, Kürt seçmenlerimizin yaşadığı bölgede halkın iradesine maalesef saygı duymadı. O zamandan bu zamana yaklaşık 7 yıldır bir fiili darbe yönetimiyle bölge halkı karşı karşıya. Değerli arkadaşlar, birçok şey söylendi burada. Önceden de konuştuk ama şunu ifade edeyim. Şöyle, eğer gerçekten bu rantlara ortak değilseniz, bir parti olarak bu rantlara ortak değilseniz ve bunların bir parçası değilseniz bu kayyum uygulamalarına son vermeniz lazım. Neden diyeceksiniz? Bakın, her belediyede yolsuzluk olur. Oluyor zaten. Görevi kötüye kullanma olur. Ama o belediyelerin kendi içerisinde denetim mekanizmaları var. Komisyonları var. Belediye meclisi var ve belediye başkanı var. İlçe belediyeleri var, büyükşehir belediyeleri var. Şimdi Diyarbakır'da seçilmiş olduğum Diyarbakır'da mesela Kayapınar ilçesinde ve Bağlar ilçesinde bir imar değişikliği yapılacak. Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor arkadaşlar? Sadece bir belediyenin başkanının imzasıyla yapılıyor. Ve korkunç rantlar var. Eğer gerçekten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyasal mekanizması bu rantın ortağı değilse bunlara izin vermez. Bunlara izin vermez. Gelin beraber araştıralım. Bakın ben soru önergesi verdim, gelecek cevabı. Son 5 yılda Diyarbakır'ın çevresinde nereler tek imzayla imara açıldı? Hangi meralar satıldı? Nereler satıldı ve kimlere satıldı? Alanların siyasi kimliği kim ve ne kadara satıldı? Şeffaf süreçlerden geçti mi geçmedi mi? Gelin araştıralım. Eğer siyasi mekanizmalarınız bu kayyum politikasına ortak değilse, bu ranta ortak değilse eğer, neden bunlara göz yumuyorsunuz? Bakın daha yeni Bağlar Belediyesi İmar Müdürü şu anda cezaevinde. Bağların her tarafı talan edildi. Kayapınar'ın her tarafı talan edildi. Sur'un her tarafı talan edildi. Ve atadığınız kayyumlar bunu yapıyor. Kayyumlar. 3 tane küçük sanayi var Diyarbakır'da. Şehrin ortasında kalmış. O vali ona karar veriyor. Diyor taşınmasına gerek yok. Şehrin ortasında kalmış. Ama 5 ay sonra, yani Mart ayından sonra o valiyi bir tane Diyarbakırlı görmeyecek. Peki seçilmiş belediye başkanı olsaydı bunu yapar mıydı? Hayır. Yapmazdı. Bakın çok büyük kötülüğe imza attınız, atmaya devam ediyorsunuz. Bu rantın siyasal ortağı Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Bütün bu kirli ilişkilerin, paranın, rantın, satımın ortağı da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ürettiği siyasal mekanizmadır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.